İstanbul başta olmak üzere bazı büyük kentlerde özellikle sokaklar ve parklarda başıboş sokak hayvanlarının çokluğu dikkat çekiyor. Sahipleri tarafından sokaklarda ya da ormanlık alanlarda terk edilen binlerce sokak hayvanı ne yazık ki kötü niyetli kişilerce işkence, şiddet ve istismar görüyor. Tüm bu yaşananlardan sonra geçtiğimiz on dört Temmuz itibariyle Hayvanları Koruma Kanunu yürürlüğe girdi. Buna göre önceki yasada kabahat niteliğinde olan hayvanlara işkence yapmak, acımasız ve zalimce muamelede bulunmak, hayvanlara cinsel saldırıda bulunmak fiilleri suç kapsamına alındı. Hayvanların daha iyi korunmasını sağlamak, hayvanlara karşı yapılan ihlallerle daha etkin mücadeleyi ve caydırıcılığı arttırmak için idari para cezaları da önemli oranda yükseltildi. Yeni yasayla hayvan sahiplerinin sorumlulukları genişletilerek her türlü terk ediş yasaklandı. Fakat bu kez de sokak köpekleri ve özellikle de agresiflikleriyle bilinen pitbulllar, yurdun çeşitli yerlerinde insanlara saldırı haberleriyle gündeme geldi. Son olarak Gaziantep'te dört yaşındaki Asiye isimli kız çocuğunun pitbull cinsi köpek tarafından feci şekilde saldırıya uğraması herkesi derinden etkiledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bu son üzücü olaydan sonra belediye başkanlarına
Sahipsiz hayvanların yerinin sokaklar değil, barınaklar olduğunu unutmamalıyız. Şimdi ben buradan birinci derecede büyük şehirlerimiz olmak üzere tüm belediye başkanlarıma sesleniyorum. Sahipsiz hayvanlar için lütfen ön alın. Sıcak ve güvenli barınaklar kurarak gıda artıklarından hayvan maması üretimini teşvik ederek pek çok gönül kazanabiliriz, gönül kazanabilirsiniz. Böylece hem vatandaşlarımızın sahipsiz hayvanların yol açacağı tehditlerden kurtulmasını sağlamış, hem de kendisi de bir can olan hayvanlara karşı sorumluluğumuzu yerine getirmiş oluruz.
diyerek çağrıda bulundu. Bu gelişme üzerine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı harekete geçerek seksen bir ilin valilik ve belediyelerine sahipsiz ve tehlike arz eden hayvanlarla ilgili bir genelge gönderdi. Yayınlanan genelgeye göre tehlikeli köpek cinsleri takip edilecek, sahipli hayvanlarda ağızlık ve tasma takma zorunluluğu aranacak, tehlikeli cinsler parklara giremeyecek, yasağın ikinci ihlalinde hayvana el konulacak, sahipsiz hayvanlar bakım evlerinde rehabilite edilecek, aşılama, kısırlaştırma ve dijital kimliklendirme yapılacak, Hiçbir hayvan rehabilite edilmeden salınmayacak. Belirli noktalarda düzenli olarak yiyecek ve su bulundurulacak. Bakım evlerindeki hayvanların sahiplendirilmesi için ilanlar verilecek. Evet, şu ana kadar sahipsiz hayvanların sokaklarda gördüğü kötü muamele ve bazı sokak köpeklerinin insanlara yönelik saldırılarının ardından yayınlanan son genelge, tüm bu olumsuzlukları önlemenin tek yolunun güvenli barınaklar olduğu görüşünü doğrular niteliktedir.